Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.
Kıymetli dinleyicilerimiz, saygıyla selamlıyorum sizleri. Riyazü's-Salihin okumalarında yeni bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz sabır. Riyazu Salihin'de gerçekten kapsamlı bir şekilde ele alınan konulardan biri de sabır meselesi. Okurken İmam Nevevi merhumun ne kadar kıymetli, değerli, büyük bir alim olduğunu fark ettiğimiz bölümlerden biri. E, sabrı hayatın her yönüyle bir ahlak olarak ortaya çıkması gereken bu meseleyi bu kadar detaylı, güzel e, ve farklı hadis-i şeriflerle birlikte ele almış olması e, İmam Nevevi'nin gerçekten e, büyük alim oluşunu bizlere e, gösteriyor. E, sabır meselesiyle ilgili ayet-i kerimeleri e, okumadan önce sabırla ilgili bir genel çerçeve çizmek isterim. Tabii sabır denilince akla ilk gelen hususlardan biri karşılaşmış olduğumuz zorluklara karşı sabır. E, halbuki İslam düşüncesinde e, alimlerimiz sabır meselesini üç derecede e, ele alırlar ve sabrı bu şekilde yorumlamaya çalışırlar. Bunlardan e, birincisi musibete sabırdır. Yani hepimizin aklına ilk gelen e, anlamıdır. İnsan dünya hayatta, yani bu mihnet, imtihan dünyasında türlü türlü sıkıntılarla karşılaşır. Bu karşılaşmış olduğu imtihanlara, bazen fitnelere, e, musibetlere sabretmesi gerekir. Riyazu Salihin'in bu sabır bölümünde de e, musibet namına, imtihan namına ne ile karşılaşabileceğimize dair tamamıyla ilgili neredeyse hadis-i şerifler söz konusu. Bu karşılaştığımız durumlar karşısında da ne yapmamız gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretiyor. Sabrın ilk derecesi musibete sabır. Yani belaya, imtihana, mihnete sabretmek. İkinci derecesi ise taate sabır. Yani Allah Celle Celaluhu insanı yaratmış, vahye muhatap kılmış, lütfuyla, keremiyle peygamber göndermiş ve sonrasında insanı mükellef kılmıştır. Mükellefiyetin ortaya çıkartmış olduğu taatler vardır, itaat vardır ve bu Allah nasip ederse son nefesimizi verinceye dek, yani va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin, yakin yani ölüm bize ulaşıncaya dek kulluk vazifemiz devam edecektir. Dolayısıyla taate de sabretmek gerekir. Bu da ikinci mertebe olarak karşımıza e, çıkmaktadır sabırla ilgili. Üçüncüsü ise Masiyetten sabır. Tabii ki bu teklifin bir diğer e, karşımıza çıkan veçhesi de Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri emretmiş, taatleri yerine getirmemizi istemiştir. Bazı masiyetlerden de sakınmamızı, onlara yaklaşmamamızı bizlerden istemiştir. İşte bu masiyetten de sabretmek yine sabrın bir mertebesi, derecesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla sabır meselesini bu üç veçhesiyle, üç derecesiyle birlikte düşünürsek e, meseleyi daha detaylı, daha güzel anlamış oluruz. Musibete sabır, taate sabır ve masiyetten sabır olmak üzere. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu birçok ayet-i kerimede e, sabrın numunesi, misalleri olarak peygamber efendilerimizi bizlere örnek olarak göstermiştir. Sabır meselesi denince tabii akla gelen e, birçok peygamber vardır. Hazreti Eyüp aleyhisselam onlardan biridir. Hazreti Yakup aleyhisselam onlardan biridir. Hazreti Yusuf aleyhisselam onlardan biridir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki her hususta olduğu gibi sabır konusunda da sabrı bir ahlaka nasıl dönüştürebiliriz sorusuna cevap noktasında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bizler için rehberdir, ölçüdür. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de sabreden kimselere sevgisini lütfedeceğini bizlere bildirmiştir. Dolayısıyla sabır o kadar kıymetli, değerlidir ki kainatta e, yaratılan insanoğlunun en kıymetlileri peygamberlerin bir vasfıdır, ahlaki niteliğidir. Bu birincisi. İkincisi ise Rabbimiz Celle ve Ala sabreden kullarını muhabbetiyle ikramda bulunarak e, taltif etmiştir. Onlara yüksek bir mertebe vermiştir. Tabi burada e, sabır konusuyla ilgili Riyazü's-Salihin'de yer alan ayet-i kerimeleri geçmeden önce birkaç hususu daha yine çerçeveyi belirlemek adına zikretmek, e, ele almak gerekir. O da nedir? E, bir mümin, bir Müslüman bu sabır meselesini düşündüğü zaman iki temel hususu hiç ama hiç gözden kaçırmamalıdır, ırak tutmamalıdır. Bunlardan bir tanesi sabır marifet ilişkisidir. Aslında yaşamak sabretmek demektir. Bundan kastımız ne? Doğduğumuz andan itibaren aslında sabredilecek hususlarla biz devamlı surette karşılaşırız. Yani sabır ahlakımızın sınanmadığı bir an neredeyse hayatımızda yok gibidir. Bunlar farklı yönleriyle açığa çıkabilir. Burada mümin Müslüman kimse e, yaşamış olduğu her hadiseyle marifet ya da muradı ilahi, Allah Celle Celaluhu'nun bununla muradının ne olduğu sorusunu sorarak irtibat kurması gerekir. Dolayısıyla ilk konu nedir? Sabır marifet ilişkisidir. Tabii ki e, sabır marifet ilişkisi bizi çok iyi bir noktaya taşır. O noktada nedir? Aslında sabredilecek hangi durumla karşılaşırsak karşılaşalım, aslında biz Allah'ı hatırlama ameliyesini gerçekleştirmiş oluruz. Kısacası bir mümin Allah'ı unutmaz ise, bir gaflet anı onda hasıl olmaz ise, sabır dediğimiz mesele onda bir ahlak haline gelmiş olur. Onun için burada e, dikkat edeceğimiz husus, hayatın akışı içinde karşılaşmış olduğumuz her neyse, bunlar musibetler olabilir, imtihanlar olabilir. Bu bazen iş cihetiyle olabilir, bazen eğitim cihetiyle olabilir, bazen aile cihetiyle olabilir. Ve bunların hepsi olumsuz olmak zorunda değildir. Olumlu da olabilir. Bunların hepsiyle marifetullah, marifet arasındaki ilişkiyi kurmak gerekir. Onun için eskilerin şöyle bir ifadesi vardır. Yani sabırla birlikte okunabilir. E, Hak tecelli eyleyince her işi asan eder, halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder derler. Yani şöyle, tecelli akıyor, hayatta oluş, bozuluş an be an devam ediyor. Ama Allah Celle Celaluhu'nun bize ikram etmiş olduğu basiret ile olayları o marifet gözüyle görmeye başlarsak bir anda sabır bizim ahlakımız haline gelebilir. Dolayısıyla burada sabır marifet ilişkisi, sabır meselesini ele alırken düşünebileceğimiz ana meselelerden biri. İkincisi ise sabır ve kader rıza ilişkisi. E, bu da çok kıymetli, değerli. Bu meseleyi de hem az önce okumuş olduğumuz beyitle birlikte düşünebiliriz. E, hem de genel itibariyle yine e, büyüklere atfedilen bir söz, men amene bil kader emine minel keder denilir. Ya bu ne demektir? Kadere iman eden bir kimse kederden emin olur ya da her kim ki kadere iman etti, keder ondan bir nevi alındı, gitti gibi düşünebiliriz. Bu keder meselesi niçin önemli? Aslında fasabrun cemil diye Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir dua ya da bir cümleyle karşılaşırız. Güzel bir sabır. Yani kendini elemlendirmeyecek ve Allah Celle Celaluhu'nun takdirine Hüsnü rıza ile ben ne yapabilirim sorusunu sorabilecek bir sabır. İşte bu da bizi aslında sabır ve kader ilişkisini değerlendirmeye götürecektir. Dolayısıyla sabır ve marifet, sabır ve kader ilişkisi hiç ama hiç e, unutmayacağımız meselelerden olmalı. Sabır meselesini ne zaman düşünüyorsak, ele alıyorsak. Tabii ki konunun bir de Esma-i Hüsna'ya bakan yönü vardır. O da nedir? Allah Celle Celaluhu'nun bir ismi de Es-Sabur'dur. Yani sabrı insana ikram eden, ihsan eden, lütfeden, veren kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Kul da Allah Celle Celaluhu'dan sabrı talep etmelidir. Yani karşılaşmış olduğu her neyse, bu bazen musibete sabır olabilir, bazen taate sabır olabilir, bazen masiyetten sabır olabilir. Bu sabrın kaynağı olarak Allah Celle Celaluhu'yu görüp ondan talepte, niyazda bulunmalıdır. Evet efendim. Şimdi genel çerçeveyi sabırla ilgili çizdik. Riyazü's-Salihin'de İmam Nevevi merhum acaba sabır konusunda hangi ayet-i kerimeleri bizler için seçmiş, onlara bakalım. İlk ayet-i kerimemiz Ali İmran suresi iki yüzüncü ayeti kerime. Ya eyyühellezine âmenusbiru ve sabiru. Ey iman edenler! Sabredin, sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. İsbiru ve sabiru. İsbiru yani telaş etmeyin, sabırlı olun. Ve sabiru. Demek ki sabır yarışı diye bir yarış var. Bu yarışta ne yapmak lazım? Ee, düşmanları geçmek gerekir diyor ayet-i kerime bizlere. Evet, Bakara suresinin yüz elli beşinci ayeti kerimesi. Tabii şimdi okuyacağımız ayet-i kerime bütün imtihan çeşitlerini neredeyse bir arada zikreden, e, önümüze sunan e, bir ayet-i kerime. Tabii sonu çok kıymetli, değerli bitecek ayet-i kerimenin. Estaizu billah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Evet, bu ayet-i kerimede de imtihan çeşitlerinin hepsi bir arada zikredilmiş. Bir nevi bir mümin, bir Müslüman hayatında hangi imtihanlarla karşılaşacağı bizlere ayet-i kerime vesilesiyle sunulmuş. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz.
Ve beşşiri sabirin. Sabredenleri müjdele. Evet, sabredenlerin mükafatı nedir? Allah'ın izniyle bir sonraki ayet-i kerimede gelecek. Tabi en temelde cennettir. Cennet ve sonrasında da tabii ki her müminin en büyük arzusu olan cemalullah'tır. Allah Celle Celaluhu'nun cemalidir. Onunla sabredenleri müjdeleyelim. Evet, bir kimse hayatında korku ile sınanabilir mi? Evet, sınanabilir. Açlıkla sınanabilir mi? Evet, sınanabilir. Mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltilmekle sınanabilir mi? Evet, sınanabilir, imtihan edilebilir. İşte bütün bu imtihanlarla karşılaştığı zaman bir kimse eğer sabırlı olabilirse işte ona büyük bir mükafat vardır. Peki bu mükafatın sınırı nedir? Zümer suresinin onuncu ayeti kerimesi aslında sabredenler için muazzam, mükemmel, çok ama çok bereketli bir müjdeyi bizlere aktarmakta. Estaizu billah. İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Sabredenlere mükafatları elbette bi gayri hisab, hesapsız olarak verilir. Evet, ne büyük mükafat. Her amelin normalde men câe bil hasene felehu aşru emsaliha ayet-i kerimede. Her amel on misliyle mukabelede bulunur, karşılık bulunur. Bazen bu kişinin ihlası, samimiyeti, kalbinin kıvamıyla yedi yüze kadar çıkabilir. Ancak burada öyle bir mükafattan bahsediliyor ki sabreden bir kimseye mükafat hesapsız olarak verilir deniyor ayeti kerimede bir müjde olarak. Tabi bu ayet-i kerimenin tefsirinde Allah Celle Celaluhu'nun hazinesi sınırsız, sonsuz. Burada da o hesapsız olarak verilir kısmı karşımıza çıkıyor. Bazı müfessirlerimiz bu ayet-i kerimenin tefsiri sadedinde sabır denildiği zaman akla gelen ilk ibadetlerden biri de hangi ibadettir? Oruç ibadetidir. Oruç ibadetini bu ayet-i kerimenin bir tefsiri olarak da değerlendirmişler, ele almışlar. Bir diğer ayet-i kerime وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize bazı hususları zikredecek ve bunların yapılmaya değer kıymetli işler olduğunu ve hatta zor olduğunu bizlere ifade etmiş olacak. Her kim de sabreder, velemen sabara ve gafara ve bağışlarsa inne zâlike lemin azmil umur. İşte bu elbette yapılmaya değer işlerdendir. Evet, sabır ve bağışlama. Bu ikisinin bir arada değerlendirildiği, ele alındığı bir ayet-i kerime, Şura suresinin kırk üçüncü ayet-i kerimesi.
Bakara suresinin yüz elli üçüncü ayet-i kerimesi. Rabbimiz buyuruyorlar ki: Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Evet, bu ayet-i kerime de çok kıymetli, değerli. Yine Rabbimiz, ey iman edenler, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sabredenlere verilen en büyük lütuf Allah Celle Celaluhu'nun maiyetidir, birlikteliğidir. Bu ayet-i kerimede vurgulanan. Kişi sabır ve namaz ile Allah Celle Celaluhu'ya sığınmalı, ondan yardım talep etmelidir. Tabii sabrın en büyük tezahür alanlarından biri de mücahitlerin savaş meydanında göstermiş oldukları mücadeledir, mücahededir. Onun için onunla ilgili de Muhammed Suresinin otuz birinci ayeti kerimesine kulak verelim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. Andolsun içinizden cihad edenleri ve sabredenleri ortaya koyuncaya kadar sizi sınayacağız, deneyeceğiz buyuruyor ayet-i kerime. Kısacası hayatın her alanında, her safhasında sabır bir müminin, bir Müslümanın ahlakı haline gelmelidir. Ayet-i kerimelerin tamamı bize sabrın üstün bir ahlak olduğunu, benimsenmesi, özümsenmesi, hayata yansıtılması gereken bir ahlak olduğunu bizlere işaret ediyor ve özelde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altmış üç yıllık hayatı boyunca örnekliğinde, rehberliğinde bizlere sabrın en güzel örnekliğini hamdolsun sunuyor. Bir hadis-i şerif var. Onunla bugünkü programımızı noktalamış olalım kıymetli dinleyicilerimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, çok tatlı, e, güzel bir hadis-i şerif. Hadis-i şerif aslında böyle parça parça çok aşina olduğumuz bir hadis-i şerif. Ama İmam Nevevi merhum içindeki bir bölüm dolayısıyla, sabırla ilgili bölüm dolayısıyla bu hadis-i şerifi bu bölüme almış. E, onu okuyarak bugünkü programımızı kapatmış olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Velhamdülillah temle'ul mizan. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Ve subhanallah velhamdülillah temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ard. Subhanallahi velhamdülillahi ifadeleri de yerle gök arasını doldurur. Ve salatu nurun. Namaz nurdur. Ve sadakatu burhanun. Sadaka burhandır, delildir. Ve sabru diyaun. Sabır aydınlıktır. Vel Kur'anu hüccetun leke ev aleyk. Kur'an senin lehine yahut aleyhine hüccettir, delildir. Kullun nas yavdu febâi'un nefsehu femu'tikuha ev mubikuha. Herkes sabaha çıkar ve gün boyu yaptıklarıyla adeta nefsini satarak ya kazanır yahut kaybeder. Evet, okumuş olduğumuz hadis-i şerif gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hakikati bir arada ifade ettiği çok tatlı, bereketli, feyizli, kıymetli bir hadis-i şerifti. İnşallah bir sonraki programda kaldığımız yerden okumalarımıza devam ederiz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.